Gelecek
Bu büyü de yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın
İyi, tamam, gelsinler.
İşte o gündür harekete geçme zamanı.
var? Sami oyun bozan.
Serbest bırakacaksın bütün Titanlı savaşçıları.
Gölgelerin gücü adına güç bende artık.
Hı hı, güzel, güzel, devam edin.
O mağrur
Büyümen. Ahmet Hanım teyze, Ahmet teyze.
Ne oldu çocuğum, ne oldu?
Gitti.
Kim gitti?
Çizgi film gitti, televizyon gitti.
Aa, gelir gelir.
Abla gelmiyor.
Ama gün gelecek onun da defteri dirilecek.
Afet Hanım, gürültü sizi rahatsız etmiyor değil mi?
Yok.
Anlayamadım.
Herkül adında bir kahraman Hades'i devirecek.
Aa, ne o Afet Hanım, nereye gidiyorsunuz?
E ben bu Rüya ile Kerem'e bir bakacağım da.
Ay, o zaman gelirken bana elma getirebilir misiniz? Çok canım çekti.
Tabii efendim.
Onu bir de güzel yıkarsınız, soyarsınız.
Tabii efendim.
Afet Hanım teyze, ben de Lego alabilir miyim, Lego varsa?
Acı.
Buzdolabına bakarım efendim.
Demek size bir şey soracağım.
Buzdolabına. Lego dedik ya.
Tanrı'yı nasıl öldürürsünüz?
Kafası karışık kadın.
Kerem, Rüya nerede?
Lavaboya gitti abla.
Kerem, ben bunlara daha fazla dayanamayacağım. Bu sosyopatlar beni mahvetti. Yani elimden bir kaza çıkacak, zor tutuyorum ben kendimi.
Vallahi sen bilirsin abla.
Ya geçti artık, geçti. De ben sana yarın para veriyorum, bunların elektrik parasını ödüyorsun. Yoksa bunlar ailece bizi mahveder.
Süper fikir, süper fikir.
Tamam, sen de sütünü içip yatıyorsun.
Rüya?
Sen mecburen Ruhi'yle yatıyorsun.
Abla, abla bana bunu yapma.
E, evladım ne yapayım, başka kalacak yerimiz mi var?
Ab, bak ben söylüyorum, o adamla ben aynı yatakta yatmam. Yatmam abi. Yatmam ben elin adamıyla. Niye aynı yatakta yatayım? Yatmam. Yatmam abi. Ne işim var benim ya?
Ne bu haliniz sizin? Yakışıyor mu size?
Hocam arkadaşımızın durumunu biliyorsunuz ama.
Ortega'yı çok üzülüyoruz hocam.
Evet. Ortega'yı şimdiden çok özledik hocam.
Hoca camide, hoca camide. Ne oluyorsunuz arkadaşınızın cenazesini kaldırmış gibi? Sadece bacağı sakatlandı. Ölmedi ya Allah korusun ya, daha beter bir şey olsaydı.
Ama futbol hayatı bitti öğretmenim.
Bu onun için ölümden beter öğretmenim.
Saçmalamayın. Hayat futbol demek değildir. Bir kapı kapanır, başka bir kapı açılır. Aa, ne oluyor size ya? Bir, hadi bir gülümseyin bakayım. Bir gülümseyin tamam. Emrediyorum size, gülümsemeyi emrediyorum. Ya böyle gülümseyin. Hadi.
Sedat'ın morale ihtiyacı var. Onun yanında hep böyle gülümsemeniz lazım. Böyle sizin gibi üzgün baykuşları ne yapsın o? Tamam mı? Gülümseyeceksiniz, söz mü?
Söz veriyoruz hocam.
Aferin size. Ayrıca hoca camide. Bu andan itibaren de Osmanlı'nın gerileme dönemi başlamış oldu. Biz de bu konuyu tekrarlamış olduk. Biricik,
Efendim öğretmenim.
ben en son ne dedim? Yeliz.
Efendim öğretmenim.
En son ne dedim ben?
Ben dersi anlayamadım, özür dilerim öğretmenim.
Açın kitap kitap okuyun bari. Bugünkü dersi ek derste telafi ederiz. Yani okuldan kaytardın. Aa, Sedat. Ben okuluma gidiyorum, başka yapılacak bir şeyim kalmadı. Hoşça kalın Sedat. Alo. Alo, alo. Aa, Bahar'cığım. E, evet benim. Ee, bir şey söyleyeceğim, sen bu Sedat'ı gördün mü okulda?
Hayır, görmedim. Hı hı. Aa, e, beklerseniz bir bakayım.
Tamam, bekliyorum.
Çocuklar, Sedat'ı gördünüz mü bugün?
Öğretmenim Ortega hastanede değil mi?
Tamam, yani gelmedi okula değil mi?
Yok, görmedik.
Tamam, sağ ol canım.
Afet Hanım, a- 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 yok çocuklar görmemişler.
Yok mu?
Hayır, okula falan gelmemiş. Ne oldu, bir sorun mu var?
Yok. Yok bir şey de taburcu olmuş buradan. Onun için. Tamam da sen yine de kimseye bir şey söyleme, telaşa vermeyelim ortalığı. Tamam, tamam görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Hadi. Sedat! Sedat! Sedat ne yapıyorsun? Sen orada ne yapıyorsun?
Öğretmenim.
Sedat! Siz benim aklımı mı oynatacaksınız? Ne işi var orada? Çekil oradan.
Her şey bitti öğretmenim.
Hiçbir şey bitmedi. Sedat! Sedat daha önce biz bunları konuşmuştuk seninle.
Artık futbol oynayamayacağım öğretmenim. Ben futbol oynamaktan başka hiçbir şey de yapamam. Ailemi sefaletten kurtaracaktım. Şimdi hayatım boyunca onlar bana bakmak zorunda. Her şey bitti öğretmenim. Ben hiçbir alta yaramam öğretmenim. Her şey bitti. Bitti, bitti, bitti.
Hiçbir şey bitmedi Sedat. Hayat başka bir yerden başlayacak bizim için, inan bana. Sedat sen aşkın büyüklüğünü yaşadın, başarının büyüklüğünü yaşadın. Bunları sen cesaretle taşıdın. Yaşamak ölmekten daha fazla cesaret ister.
Öğretmenim.
Gelin. Ay, ay. Yavrum.
Hadi be vur top. Ah be ah.
Direkten, direkten dönüyor.
Şimdi bizim Ortega'mız olacaktı ki millet futbol neymiş görsün.
Sonra Burgos korner. Şanssız an hem Nihat hem Sosyal için.
Bakıyorum keyifler yerinde paşam.
Yok be abla. Nihat'ın takımı iki sıfır yenik durumda.
Şutun öncesinde rakibinden sıyrılışı muhteşem.
Yani bizim lig bitti, Avrupa Ligi kaldı değil mi?
Ceza alanına sokuluşu son derece sert vuruyor.
Ödevler dersler hak getire.
Abla, sahada bizi temsil eden bir futbolcu var lütfen.
Aytor sokuluyor.
Sen de üniversite sınavında kendini temsil edeceksin.
Kafa vuruşunu yapan Nihat ve Luke ikinci gol
Şunun şurasında ne kaldı?
Abla, şu maç bitsin çalışacağım ya, tadım tuzum kalmadı.
şansı vermiyor.
Ya demek öyle.
Evet.
Ya başına gelecekleri bilmiyorsun o halde.
Gole çok yaklaşıyor.
Biliyorum ablacığım.
Yine Nihat'la Sosyal takımı.
Yani bir hafta televizyon seyretmemi yasaklayacaksın. Çok çok hafta sonu dışarı çıkmamı engelleyeceksin.
İşte pozisyon.
Ama bu maç her şeye değer.
Nihat'ın kafa vuruşu son anda Luke. Dönen top.
Diyorsun.
Dedim bile.
Görüşeceğiz o halde.
Nihat'a yapılan bir müdahale de var o noktada. Loren'den.
Bana ne ceza verirsen ver koymaz Afet Güçverir. Büyüdüm artık ben delikanlı oldum.
Burada
Hadi be oğlum.
yaptığı müdahale.
İyi akşamlar Afet Hanım. Umarım rahatsız etmiyorum. Şöyle geçeyim ben.
Sıyrıldı mevcut rakibi.
Şöyle.
Pası arka. Şut şansı.
Tabii efendim, ne rahatsızlığı, estağfurullah.
Harika bir gol. sekizinci dakika.
Bu maç?
Keremciğim vallahi hiç kaldırmıyor bu gürültüler işin benim kafam. Hem zaten böyle biz büyükler konuşacağız. Sen şöyle uslu uslu otur bir köşede, tamam mı canım? Hadi. Hadi siz de gelin böyle oturun.
Size nasıl yardımcı olabilirim Ürperi Hanım?
Ay Afet Hanımcığım sormayın telaşımızı. Biz yarın Metin'le Paris'e kadar uçuyoruz. Ah, ayıptır söylemesi, aşk tazeleme yani kumru kumru. Hay burada çoluk çocuk konu komşu falan derken biz yalnız kalamadık zar.
E biz de sizin sayenizde yalnız kalamamayı öğrendik, neyse.
Ah ama işte bir küçük sorunumuz var. Ruhi ile Rüya evde. Rüyayı evde bırakamam.
Tamam. Rüya bizde kalsın.
<laughs> Olmaz. Yani e, ben başka bir yol düşündüm.
Nedir efendim?
Efendim, Rüya bende kalır, Ruhi ile Kerem karşıda sizde kalır.
Ne?
Ay! Ay bu ne muhteşem bir fikir. Ay ben bunu nasıl düşünemedim. Ağzınıza sağlık. Harika olur.
Olmaz. Olamaz. Abla benim üniversite sınavına çalışmam lazım. Şunun şurasında ne kadar kaldı değil mi?
E, Ruhi ile beraber kardeş kardeş çalışırsınız karşıda.
Abla bana bunu yapma.
Bana ne ceza verirsen ver demiştin. Ben seni mükafatlandırıyorum. Daha ne istiyorsun Keremcim?
Teşekkür ederiz Afet Hanım.
Hayrola Afet Güçverir? Okula gelmeye niyetiniz yok mu?
Benim ilk dersim boş. Görüşmem gereken birileri var. Onu halledip geleceğim. Hadi iyi dersler size.
Hoşça kalın öğretmenim.
Bu arada dün akşam yaptıklarını unutmuş değilim.
Ben de seni seviyorum Keramettinciğim. Ben de seni seviyorum.
Buyurun oturun lütfen. Buyurun, ayakta kalmayın. Ee, ne içersiniz? Çay, kahve, Nescafe ya da soğuk bir şeyler.
Çok teşekkür ederim. Ben bir şey içmeyeyim efendim. Siz nasılsınız? Umarım daha iyisinizdir.
İyi olmaya çalışıyorum. Ama zor zamanlar geçiriyorum biliyorsunuz.
Evet. Başkaları da sizin kadar zor zamanlar geçiriyor malumunuz.
Biliyorum. İnanın Sedat için ben de gerçekten çok üzülüyorum.
Evet de yalnız üzülmek yetmiyor. Bu çocuk için bir şeyler yapmak gerekiyor. Zannediyorum yurt dışında tedavi olabilirmiş. Ben de sizinle bu konuyu konuşmak için geldim.
Afet Hanım bakın. Ee, Sedat'la mahkememiz var.
Orada zaten benden yüksek miktarda tazminat talep edecek.
Tazminat mı?
Evet. E, avukatım Gökhan Bey'i tanıyorsunuz.
Evet.
E, Gökhan daha dün Sedat'ın ailesiyle görüşmüş. E, benden şikayetçi olup yüksek miktarda tazminat talep edeceklermiş.
Bizim Sedat ve ailesi.
Evet. Bu konuda yeterince üzüldük zaten. Eğer şikayetçi olmasalardı Sedat'ı yurt dışına seve seve tedaviye gönderirdim. Ama olay artık hukuki bir savaşa dönüştü.
Benim çocuklarım öyle bir şey yapmaz. Sedat olayın tamamen kaza olduğunu biliyor. Mahkemede sizden şikayetçi olmayacaktır.
Afet Hanım, çok iyi niyetli bir insansınız biliyorum.
Ben sadece iyi niyetli değilim, çocuklarımı iyi tanırım.
O zaman Sedat'ı da iyi tanıyın. Hastanede ben ona para teklif ettiğim zaman reddetti. Çünkü mahkemede daha fazlasını koparmak istiyor. Benden intikam almak istiyor.
Var mısınız iddiaya?
İddia mı?
Evet. Ben diyorum ki Sedat mahkemede şikayetçi olmayacak. Eğer olmazsa kaybedersiniz. Çocuğun tedavisini, yurt dışındaki tedavisini karşılarsınız.
Hay hay. Ama kaybedeceksiniz.
Göreceğiz.
Gel.
Amil Bey, sizinle bu Sedat konusunda konuşmak istiyorum.
Haklısınız Afet Hanım. Ben de çok üzüldüm Sedat evladımıza ama hayat devam ediyor biliyorsunuz.
Ee, acaba bu Sedat için okul olarak bir destek kampanyası başlatabilir miyiz?
Ee, maalesef. Biliyorsunuz ki Sedat kardeşimizin tedavisi mümkün değil. Destek olsak ne olacak ki?
Evet ama tedavisi ülkemizde mümkün değil. Yurt dışında böyle bir ihtimal varmış.
Oh, ölme eşeğim yaz gelsin. Böyle hurafelere kulak asmayın Afet Hanım. Cennet vatanımızda tedavisi olmayan hiçbir şeyin dışarıda tedavisi falan olmaz şerefsizim.
Canım niye olmasın yani, biz bir destek kampanyasını başlatalım da.
Benim daha önemli sorunlarım var Afet Hanım.
Bakın belki bu döner sermayeden bir miktar parayla başlayabiliriz.
Beş.
Afet Hanım hoş geldiniz.
Merhaba Bahar'cığım, ne var ne yok.
E, haberler sizde, nasıl geçti görüşme?
İddiaya girdik.
<laughs> İddia mı?
Evet, ben de Arif gibi oldum. Sedat şikayetçi olacak mı olmayacak mı diye iddiaya tutuştuk.
E, alemsiniz Afet Hanım. E, ne olacak peki şimdi?
Sedat şikayetçi olup da tazminatı kazanırsa biz kaybetmiş olacağız.
Ha, tazminat yeterli değil diyorsunuz.
Bilmiyor musun, arabayla adama çarpıyorlar, bir iki senede yırtıyorsun. Zaten komik, memlekette cezalar komik. Allah bilir birkaç kuruşla öyle savuşturacaklardır işi. Tazminat davası olduğu için bir de bu mahkeme mahkeme uzadıkça uzayacak tabii.
Sedat'ın da acil müdahaleye ihtiyacı var.
Evet. Eğer kin gütmeyip şikayetçi olmazsa, yani kaza olduğunu kabul ederse Ömer Bey onu yurt dışına gönderecek.
E, o zaman gidip konuşalım.
Konuşamayız. Ben müdahale etmeyeceğime Ömer Bey'e söz verdim.
E, ne yapacağız peki?
Hep bekleyeceğiz. Ben çocuklarıma güveniyorum. Biz şimdi kaza olduğunu biliyoruz. Sedat da biliyorsa tamamdır. Aa, Sedat'cığım gel. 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 Nasılsın?
Daha iyi. En idare ederinden.
Daha da iyi olacaksın. Daha da iyi olacaksın.
Olup olacağı bu öğretmenim. Hepsi bu işte. Amerika'da bir hastane söylediler. Belki bunun tedavisi yapılabilirmiş. Ama Amerika'ya gidecek para nerede bizde?
Hmm, hayat bize ne zaman, ne biçimde gülecek hiç belli olmaz.
Haklısınız öğretmenim. Hayat beni sakat bırakarak bayağı bir güldü bana. Hala da gülüyordur. Komik bir durum tabii.
Niye böyle karamsarsın? Hani bana söz vermiştin? Sen sözünü böyle mi tutuyorsun Sedat?
Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun öğretmenim. Kızıyla beraber olmamı asla istemeyen bir adam var. Ve arabasıyla bana çarpıyor kazayla. Tam da Fenerbahçe'ye transfer olacakken. Sizce bunda hiç mi şüphe yok?
Yani sen Ömer Bey'in kasten mi sana vurduğuna inanıyorsun?
Evet. Eğer Fenerbahçe'ye transfer olsaydım itiraz edecek hiçbir şey kalmayacaktı. Gamze'ye istediği hayatı yaşatabilecektim. Ama o adamın zoru benle.
Direkt sana garezi var yani. Aferin. Kimseye güvenmeyin böyle. O zaman hiç yara almazsınız.
Bu güven meselesi değil.
Ne meselesi Sedat?
Aramızda bir savaş var. Ben de ne gerekiyorsa yapacağım.
Peki. Peki yap tabii. At insanlığı bir kenara at. Doğru yoldasın. Aferin, tamam.
Bunu Ömer Bey istedi. O intikam istiyor. Ben de intikamımı alacağım. Üzgünüm öğretmenim.
Bak Sedat, eğer mahkemede...
Evet mahkemede.
Mahkemede içinden geldiğin gibi konuşabilirsin diyecektim. Tamam, iyi dersler sana.
Abla, abla, abla.
Abla evde öğretmen.
Öğretmen, aman abla bırak çabuk gel benimle, çabuk gel.
Nereye gidiyorum oğlum?
Abla araba.
Ne arabası?
Bilmiyorum, çocuklar söyledi arabaya bir şey olmuş. Ay bak ya.
Aa!
Ya.
Aa! Aa! Kim? Kim? Ay, kim yaptı bunu? Kim yaptı?
Abla ben nereden bileyim?
Ay!
Aa, burada bir not var ya.
Aa, aa, aa.
Kocamın paralarını rahat bırak, sürtük ensendeyim.
Ay ne saçmalıyorsun sen? Koca buraya. Aa, kim yazdı bunu? Kim yazdı?
Abla bunu bana değil sana sormak lazım.
Sen, ay, sinirimi bozma benim. Zaten sinirim burnumda, benim sinirimi bozma. Mahvetmişler arabamı.
Ben şahsen böyle bir şey sana hiç yakıştıramadım ama.
Sus diyorum, mahvederim seni, arabam mahvolmuş. Bak bak bak.
Abla ben espri mahiyetinde durumu yumuşatmak için söyledim.
Bak Kerem.
Abla bu ön cam çok pahalıdır ya.
Ya arkadaşlar, bildiğiniz bir oto tamircisi var mı? Hem ucuz hem de iyi yapan.
Benim Bostancı Sanayi'de bir tanıdığım var. Eski arkadaşlardan.
E, ne oldu Afet Hanım? Arabada bir sorun mu var?
Arabada sorun yok. Sorunu olan biri sorununu benim arabaya aktarmış.
Aa, bilmece gibi konuştunuz yani.
E ya işte birisi yani kim olduğunu bilmiyorum, benim arabayı parçalamış. Camlar falan hepsi inmiş ya.
Allah Allah, kim acaba bu?
Mutlaka densiz sarhoşun biri yapmıştır. Aklı başında bir adam bunu niye yapsın ki? Ha? İçki bütün kötülüklerin anasıdır.
Bana bak. Seni ilk ve son defa uyarıyorum. Bırak kocamın paralarını yoksa çok fena olacak.
Bana mı diyorsunuz?
Tabii sana diyorum Yellos. Anlaşılan verdiğim ders sana yetmemiş.
Ay a- arabamı siz parçaladınız o zaman.
Tabii ben parçaladım. Sen de kocamın yeni dalgasısın. Üstelik hamileymişsin de.
Ben de hamileyim.
Bana bak, ayağını denk al, bu işin sonu çok fena yerlere varacak.
Ya, sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Bana yellos falan diyemezsiniz. Üstelik benim arabamı da parçalamışsınız. Bir devletin okulundaki öğretmene hangi cüretle hakaret ediyorsunuz?
Sen hangi cüretle devletin bana bağladığı nafakayı yiyorsan aynı cüretle ediyorum. Seni şikayet edeceğim.
Asıl ben sizi şikayet edeceğim.
Hadi o zaman yürü karakola gidiyoruz.
Yürü karakola.
Hadi bakalım.
Ay inanılır gibi değil. Hayır yani Afet Hanım'ın böyle bir işe karışması inanılır gibi değil.
İnna sabirin. İnsan dediğin kapalı bir kutu. Hiç belli olmuyor. Hem gayrimeşru ilişki hem de çocuk. Allah Allah.
Ya arkadaşlar lütfen böyle konuşmayın. Afet Hanım'ın bu tür olaylarla ilgisi olmaz. Bunu biliyorsunuz.
Bence ikisi de kadın ama bu durumda Afet Hanım'a destek olmak lazım.
Tamam, o halde gidip karakola arkadaşımıza destek verelim. Yürüyün.
Evet doğru. Hadi yürü karakola yürü. Yürü.
Ben bu hanımdan şikayetçiyim komiser bey.
Asıl ben bu hanımdan şikayetçiyim komiser bey.
Ay pes yani, ben pişkinliğin bu kadarını görmedim.
Pişkin diye sana derler esas. Hem kocamı ayart hem de bütün paraları afiyetle ye.
Hanımefendi sabahtan beri kocam kocam diyorsunuz. Kim sizin kocanız? Tanımıyorum ki ben.
Hanımlar hanımlar susar mısınız lütfen? Teker teker konuşun. Kim kimden şikayetçi?
Ben bu kadından şikayetçiyim.
Ben bu kadından şikayetçiyim. Kocamı ayartan bu kadını hapse atın komiser bey. Atın ki bir daha kimsenin kocasını ayartamasın.
Ay, efendim ben kimsenin kocasına kim... Ah, bakın ah benim arkadaşlarım geldi. Ben kimseyle evli değilim.
Kocanız kim?
Amil. Amil sağlam.
Amil Sağlam mı?
Tanıyor musunuz kocasını?
Aa, bak bak bakın nasıl rengi değişti, bak yüzünün nasıl rengi değişti. Senin yüzünden kocamın nafakasını alamıyorum adi kadın.
Ya hanımefendi, bu Amil Bey efendim benim kocam falan değil, sadece idari amirimdir.
Aa, nasıl yani?
Ne nasıl yani, anlamadan dinlemeden? Amil Bey ne geçmişte ne gelecekte ne de şimdi asla benim kocam olamaz. O Sevda Hanım'la evli.
Sevda Hanım.
Evet Sevda Hanım'la, yani bilip bilmeden siz benim arabamı parçaladınız hanımefendi. O benim arabam sileceğinden tekerleğine kadar beş kuruş kimsenin hakkı geçmemiştir.
Afet öğretmenim doğru söylüyor komiserim.
Evet komiser bey, bakın bu hanımın sorunu bir başkasıyla ilgili. Yani Amil Bey'in eşi Afet Hanım değil, Sevda Hanım'dır.
Sizin işiniz ne burada?
Değerli bir meslektaşımıza destek olmaya geldik efendim.
Afet Hanım'a hepimiz kefiliz son tahlilde.
Afet Hanım hepimizin saygı duyduğu ahlak sahibi bir öğretmendir efendim.
Vay adi herif. Beni kandırdı demek. Görür o gününü.
Nereye hanımefendi?
O adi herife gününü göstermeye gidiyorum.
Şikayetçi misiniz hala?
Yok canım. Arkadaşlarım size çok teşekkür ediyorum.
Geçmiş.
Rica ederiz. Vazifemiz. Hadi gidelim. Kusura bakmayın, rahatsız ettim.